E, hasat Nisan sonu Mayıs başında başlar. Örtü altı karpuzların e, hasatı o dönemde başlar. Bir ay kadar onlar devam eder. Ondan sonra da şu an açık karpuzlarımız, ovada e, açık karpuzlar devam ediyor. Bundan sonra da yukarı kesimlerde, yani bizim ortalama Eylül ayı sonuna kadar Adana'da karpuz hasatı devam eder. Ee, özellikle karpuzun ilk başladığı bölgelerimiz Karataş, Yumurtalık, deniz kenarı olan yerler. Daha sonra da Karisalı, Aladağ bu bölgelere doğru kayar. Şu an için fiyatlarımız geçen seneye göre iyi. Şu an çiftçimiz kazanıyor. Yani iki lira civarında seyrediyor. Bu üç buçuk liradan başlamıştı kilogramı. Şu anda da iki lira civarında seyrediyor. Ortalama bir dekara da sekiz ila on ton arasında bir üretim yapılıyor. Ve bu şu an çiftçimizin çiftçimiz için memnuniyet verici bir durum olarak seyrediyor. Bundan sonra da çok fazla düşeceğini zannetmiyoruz. Bu şekilde seyreder. Çünkü karpuzun üretim maliyetleri de gerçekten oldukça yüksek ve çiftçimizin çiftçimiz için bu fiyatlar uygun fiyatlar, tüketici açısından biraz belki yüksek bulunabilir ama çiftçi açısından baktığınızda şu anlar şu anda fiyatlar memnun edici.
yedi bin iki yüz ton civarında e, karpuz ihracatı yapıldı bu sene. E, on altı ülkeye karpuz ihracatı yapmış durumdayız. Özellikle Dubai, Rusya, Avrupa'nın e, çeşitli ülkeleri ol-, olmak üzere karpuz ihracatımız devam ediyor. Tabii ihracat da rakamları belli bir seviyede tutuyor. Bu çiftçimiz açısından memnun edici bir durum. Ülkemiz açısından da tabii döviz girişi açısından da ihracat rakamları açısından da memnun edici bir durum.
Çukurova'da Adana karpuzu halkın, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bütün insanların ve özellikle on beş on altı komşu ülkelere dahil ihracat yaparken rekoltenin yüksekliğiyle beraber fiyatların belli bir seviyede düşmesini sağlayan tek memleket. Gururla söyleyebiliyoruz, Adana Türkiye'nin en iyi karpuzu üreticilerine ve en iyi karpuzuna sahip bir memleket. Bunun kıymetini bilmemiz gerektiği kanaatindeyiz. Bunun da kıymeti vatandaşlarımız tarafından karpuz tüketimine verilen destekle bilinmektedir. Bu yıl işlerimiz rutin gitmektedir. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde bu yıl oluşmuş fiyatlar biz normal seyrinde devam etmekte. iki lira bandında tarlada karpuzlarımızı satmakla meşgul. yüzde on fazla, yüzde on eksiye de düşebiliyor. Vatandaşlarımızın alabileceği, üreticimizin de önümüzdeki yıl tekrar üretimini yapacağı, yapabileceği kanaatinde olduğumuz fiyatlar normal. Yani meseleye sadece üretici olarak bakmamak lazım.
Verim fena değil, güzeldir. Gayet mutlu etti bizi. Fiyatlar üç buçukta başladı, şimdi iki kağıta indi yani. O da fena değil, o da güzeldir. Sezon iyi gidiyor. İnşallah böyle devam eder.